Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Gençler nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte F C yirmi beşte draft'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bakalım bugün nasıl bir kadro oluşturacağız? Bugün nasıl bir şekilde maç sürdüreceğiz? E daha fazla lafı uzatmadan videoya. Şimdi gençler dizilim olarak ne seçebiliriz? üç beş iki var kanka. Rastgele seçeyim mi? Gözümü kapattım, durduracağım, duracağım bak şimdi. bir iki üç. Dur. Bunu seçiyoruz kanka. Rastgele bir şey yapacağız bakalım. <laughs> Nasıl bir şey olacak. Güzel bir şekilde kaptan seçelim kanka. seksen sekizlik verdi. Güzel bir şey verdi zannettim ama bunu ver kanka direkt. Kim yalan ver. Hepsini ikon koymaya çalışalım mı lan? Ne diyorsunuz lan, böyle bir şey yapalım mı? Gerek yok aslında. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. En yüksek Arda Güler. Bunu koy kanka. Ee, büyük ihtimalle yedeklerden güzel toparlarız diye düşünüyorum. Şu an kötü geldi ama ilk başlardan. Oğlum bunlar ne be ya? Allah rızası için ya. Allah rızası için neler veriyorsun? doksandan aşağı vermemen lazım. Senin Maldini verdi. Maldini'yi koydum stopere. Orta sahaya ne vereceksin bana bakalım. Vallahi şey doksanlık vardı. doksan en fazla. Koy kanka, Lampard'ı koy kanka. Şuna bakalım. Neye vereceksin tam ortaya? Kanka hepsi ikon gelmesin. Ne diyorsun? Hepsi ikon yapmamız yok mu? Yok kanka, öyle bir şey yok diyor. <laughs> Oyun diyor ki yok kanka o kadar da değil diyor. O kadar büyük değil diyor. Bunu koyacağız, sorma bile. Bunu sorma bile kanka yani. İkon verdi kanka ya. Bence bence yedeklerden full ikon yapabiliriz. Vallahi full ikon yapabiliriz neredeyse. Ne olur be. Ah be. Berbat bir kaleciyle kapattırma bana şurayı ya. Abi full ikon istiyorum. Full ikon yapabilir miyiz ya? Full ikon. Deneyeceğim. Deneyeceğim abi, deneyeceğim. Full ikon deneyeceğim. Koy kanka. Full ikon deneyeceğim, açık söyleyeyim. Full ikon deneyeceğim. İnşallah olacak. İnşallah olacak derken kaleciyi verdin. Kanka çok az kaldı. üç kart sonra full ikon yapabiliyorum. Full ikon. Hadi be abi. Hadi be abi. Orta sahaya bir ikon. Arda Güler'in yerine bir ikon kart. Kanka ne yapacaksın? Bu ne abicim? Bu ne, dalga mı geçiyorsun? Yok abi, dalga geçiyor. Açık ara çok büyük dalga geçiyor benimle. Bunlar ne abi ya?
Arda Güler'in yerine ne koyacağız biz şimdi? Al. Dalga geçiyor ya. Ben full ikon yaparız diye düşündüm. Arda Güler'i verdi bana ya. Santram. Bu başka M O oynuyor mu? Oynuyor kanka. Bunu alır. Arda Güler'in yerine koyarım. Abicim iki, iki kart sonra üç kart sonra full ikon yapabiliyorum. Vermez ama ya. Full ikon vermez kanka. Şansını çok zorluyor. Kanka mecbur bir deniyoruz ya. Kendi kendime konuşuyorum. <laughs> Yani koy bunu. Abicim, abicim ne yapıyorsun? Kanka Lewandowski'yi koyarsam kimya düşer mi? Düşmez. Abi full ikon denedim ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Yok abi ya. Güzel olurdu ama bir şey söyleyeyim mi? Eğer eğer şey olsaydı, full ikon olsaydı on numara olurdu ama ikon yerine daha güzel kartlar verdi kanka. Full ikon yerine daha güzel kart. Bu kart mesela bu ikondan daha iyi bir kart benim bildiğim kadarıyla. Yanlış biliyorsam düzeltin arkadaşlar. Ben de yeniyim, ona göre yorum yapın. E bu, bu kart ikondan daha iyiydi. İkon mu daha iyi, bu muydu? Büyük ihtimal ikon daha iyi. Bu kartı bilmiyorum. Bu kart hangileri daha iyi bilmiyorum. Neyse güzel oldu lan. Tam kimya güzel kadro. Tam kimya güzel kadro. Rastgele bir şey. Bunları da gözümüzü kapatıp seçelim. bir, iki, üç, dur. Kanka ver bana bunu. Zaten kimyamız tam takır. yüz yirmi dört yüz yirmi üç mü ne olmuştur büyük ihtimalle. yüz yirmi iki olmuş. Bakalım maça geçelim hızlı bir şekilde arkadaşlar. Ben çalım malım yapamıyorum bu arada. Çalım hareketleri falan pek yapamıyorum.
Well, conditions really couldn't be any better here tonight.
Abi bakmak istemiyorum.
A very warm welcome to you on this fine evening.
Kendi gözümü korkutmak istemiyorum da niye üç kişi gösteriyor lan?
I'm Guy Mowbray, and alongside me for commentary is Sue Smith.
Oo, takım iyi.
Every reason to believe we're in for an entertaining match here.
İyi iyi. Pele mele var adamda lan. doksan yedi lan.
It's the absolute Mad Lads, and they take on the Young Boys.
Well, thanks, Guy. I can't wait for this one today.
Sağlık olsun.
The atmosphere is buzzing, and I'm hoping the football lives up to it.
Oğlum iki kişi mi oynuyorlar? Nasıl ya? Abi hayır be.
Lovely weighted pass. Made their way into danger here.
Oğlum bunlar nasıl iki kişi oynuyor?
Here's the lineup for the absolute Mad Lads.
It's a four five one. The midfield will be crowded and they'll be looking to win the battle in there. It's essential they don't sit too deep and the midfielders advance to support the lone striker.
Oğlum.
Hang on, goal here maybe. It's one nil.
Güzel. Güzel de bunlar nasıl iki kişi?
Very early.
<laughs> Oğlum bunlar nasıl iki kişi? Bunlar beni yener lan. Bunlar bir şeyle oynasa adı nedir?
So it's one nil as the game restarts.
Hani bunlar bir beraber koordine oynasa alırlar diye düşünüyorum ben. Yanlış düşünmüyorum.
A really good interception to take the ball.
Zaten amına koyayım R B'ye bir bassa, R bire bir bassa ikisi birden dört tane oyuncu üstüme saldıracak.
Puyol.
Al yani. Bahsettiğim gibi. Lan hayır, ne yapıyorsun?
That's not a easily been cut out. Excellent work in goal Well saved. Pressing work.
Kanka ya sıkıntı lan.
Push further forward.
Oğlum bunlar bayağı iyi oynuyor bir de o çocuklar ha.
The Mad Lads regaining possession.
İki tane kol bağlayınca otomatikman oluyor mu acaba?
Matthäus. Mia Hamm. Lampard. And it's been cut out. There's the turnover.
Ah be abi. Eleman oynuyor, açık söyleyeyim. Bir de bunlar beraber sohbette muhabbette oynuyorsa bayağı iyi şey yap, ananı satayım, ne oluyor?
And that's nicely won to see off the threat.
Ben bu elemana pas atmıyorum ama oyun atıyor. Oyun diyor ki bunlar diyor iki kişi diyor seni bunları yenile, yenemezsin sen bunları diyor.
Looking to put the cross in.
Ama bilmiyor ki benim ismim Cemal'i, soyadım Ölüm.
That's been cleared away. Oh, yes, all the practice pays off. Need to get tighter here.
Döndürmedi bile. Adam geri döndürmüyor bile. Oğlum bunlar alır ya. Ben bir şey söyleyeyim. Bunlar cidden hani ikisi beraber koordine oynuyorlar ya.
Ginola.
Büyük ihtimalle gole giderler. Gole çok yakın olurlar.
This could be dangerous.
Abi niye böyle bir şey oldu ki?
Ginola.
Yani niye böyle bir şey oldu? Ben mesela tekim, adamlar niye iki kişi?
Oh, they've lost it. The attack is over.
Onu kapatamıyoruz mu? Ben böyle bir şey olmasını istemiyorum mesela.
Challenge there that will surely result in a card.
Allah Allah. Allah Allah, ne yapacağız? Abi zamanı <laughs> oynayalım bence.
Lewandowski.
Lewandowski, Lewandowski, siki siki.
Mad Lads recovering possession well.
Lewandowski onları siki harbi. Abi onlar gider dedim ben sana. Açık söyleyeyim giderler. Çalım malım da atıyor. Ben çalım bilmiyorum daha.
Aitana Bonmati. He's in here.
Aynen.
And that is a wonderful opportunity wasted.
Oy! Kaçırdı. Çok büyük kaçırdı.
Well, what a chance.
Oh, yes, please.
Oğlum adam oynuyor, çalım malım da atıyor.
There aren't many who even try them.
Baksana şuna.
Lampard.
Benim maksimum bildiğim sağa çekip aha bu.
Now Lewandowski.
Al. Al işte amına.
Good work from Mad Lads to win back possession.
Yani böyle bir şey olması saçma değil mi ya? Benim bildiğim bu saçmalıktan ibaret bir şey yani. Oğlum bir serbest vuruş falan var lan orada. Adamlar zaten iki kişi bir serbest vuruş versen ne olacak?
Great tackle from Thuram. And there's a nice rhythm to this young boy's attacking play.
Adamlar çok baskı kuruyor.
And that's where it ends, with possession lost.
Oğlum böyle adam bizi düşürdü amına koyayım.
Pushing forward, now to make the right choice.
Ananı satayım.
How nicely and in. And a vital interception to snuff out the danger.
Oy oğlum bu nasıl bir gol? Şey gol ne?
And that's good goalkeeping in a difficult situation.
O nasıl bir şey?
Lan bir izin ver de bir gideyim bir gol atayım be ya. İzin alacağım artık vallahi. <laughs> Ne izin alacağım lan?
And the pass is incomplete. Nicely done.
Kim oğlum bunlar?
In behind. Can he finish?
Lan amına koyayım, iki kere niye basıyorsun?
Oh, the goal is what a tame effort that is. Had to show more composure.
Oğlum iki kere niye bastım ben?
Space to attack here for the Mad Lads.
Al işte amına koyayım. Atamazsan atamanın golünü atarlar demişler.
What a chance. It's in now.
Al işte. Ben ne dedim?
And you can see immediately from the goalkeeper's reaction.
Atamayanın golünü atarlar. Atamayanın golünü atarlar.
He knows he had to do better than that.
Helal olsun. Abicim iki kişiye karşı oynamak zor be.
So it's one all as the ball gets rolling again.
Açık söyleyeyim yani. Eleman yani ben şimdi hangi birine kapışayım amına koyayım?
In the right position to cut out the pass. Lewandowski.
Lewandowski. Lewandowski bunları siki.
Ginola.
Di Marco koştu. Di Marco, Di Marco koştu.
Marco. Good defending to end a decent-looking attack. Mia Hamm. Lewandowski. Crespo. Crespo!
Ah be.
Searching for his second, but the keeper equal to it this time.
Tamam, sıkıntı yok. Abi bir bir maç, maç bir bir.
Yeah, well, he's looking lively, isn't he? Popping up in these sort of positions on a regular basis now.
It's away, but it's not finished yet. And that's a shame for them as the move breaks down.
Abi bu maçı almam lazım be. Vallahi bu maçı çok almak istedim şu an.
And that's going to be it for the first forty-five minutes.
Bu maçı gerçekten diğerlerinden fazla almak istedim ya. Allah'ım iki kişiler, iki kişiler ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Alırız ya. Alırız ya. İnşallah alırız. İnşallah alırız.
So away we go then for the second half.
Abi ya yapma ya.
Marcos Llorente. Could be a chance to break here. And it's on now. And that's not a bad save at all.
Abi ya. Vallahi var şu an var ya. Moralim bozuldu biliyor musun?
And here it comes. And the keeper there seemed to know just where that was going.
Açık söyleyeyim bu maçı almak istiyorum yani. Abicim bir dur be.
A move of some potential this for the Mad Lads. Oh, they were getting interested there, but not anymore.
Тишины послушать волю по тропинке в лес густой, поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь.
Ronaldo.
<laughs> O neydi lan öyle? Vay amına koyayım. <laughs> Vay amına koyayım.
<laughs> Vay, izleyeceğim bunu ben. İzlettirmedi çocuk. İzlettirmedi.
And that makes it two one, and away we go again.
Ya bu golden sonra kaybetsem de gram şu an var ya. Şey yok ya. <laughs>
Chance to deliver into the box.
Bir tane daha böyle bir şey atmak istiyorum. <laughs> Hoşuma gitti. Offside mı?
But that results in the flag going up for offside.
Yapma ya.
It's careless, this. She has other options. She should have held on to it a bit longer. Just give your teammate a bit more time.
Aa! Hayır.
Pele
Hayır.
goes on past the defender. They could level it here.
Hayır ya. Hayır.
The advantage was not held for long.
Penaltı da yaptırmıyor orada ya. Şey de yaptırmıyor. Penaltı yapardı amına koyayım kaysak. Geç abi şunu geç ya. Geç lan, neye seviniyorsun? Bir tane basit bir gol attın amına koyayım. Neye seviniyorsun? Neye seviniyorsun? Basit bir gol attın, hayırdır? <laughs>
And the game kicks off again with the score two two now. Bentancur. Fabio Cannavaro.
Hayır aynen adamın ayağına at amına koyayım. Biraz daha devam ederse adama diyeceğim ki üç kişi oynayalım.
They've got it back now.
Ben de kendime karşı.
What a chance here.
Ya işte bu bunu hiç sevmedim ya. Bu olay hiç iyi değil ya.
They've got another in double quick time.
Bu adam istediğini... Yeter ya. Vallahi yeter ya.
And away we go again at three two.
Al. Pele var zaten adamda doksan yedi. Bir de iki kişi oynuyorlar amına koyayım.
Hernan Crespo. A sense that something could happen for Young Boys here. Chance for the equaliser.
Tamam.
And they've scored.
Güzel.
Second best no longer. It's level again.
Bu maçı izlediğim belli mi? <laughs> Çok mu belli ediyorum istediğim?
Away we go again then.
<laughs>
And at every kickoff, it feels like another goal isn't far away.
Pele'ye atacak oradan abi. Pele'ye atacak. Pele, Pele'yi oynatmaya çalışıyor adam sürekli.
Mane. And that's been nicely won by the... And possession given away. Bentancur. Promising move this. A goal now would surely be the winner. And stopped in their tracks with a change in possession.
Hayır bak gol yemek istemiyorum. Hayır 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 hayır.
Could be something on.
It's in!
Hayır, son saniye nasıl yiyorsun?
Winning goal!
Hayır. Hayır hayır, vermek istemiyorum.
And the game restart.
Hayır hayır.
There's very little time left for any more drama.
Ya hayır be amına koyayım ya, al. Lan oğlum nasıl lan, nasıl lan?
A really good intercept. Lewandowski. Crespo. Bentancur. Oh, he's given it away. Genuine chance. And it's a goal.
Son saniye.
Or is it?
Son saniye kazanacağım.
Close.
Oh, it's really close.
<laughs> Ne?
Only just offside, Guy. He needs to keep getting himself into those goal-scoring positions, though.
Ne? Yapma lan.
DiMarco.
Yapma lan. Yapma lan. Yapma lan. Yapma oğlum lan.
Going to put the cross in.
Oğlum.
The crowd urging him to shoot.
Oğlum lan.
Will it open up for him?
Oğlum offside'ını sikeyim senin lan.
And it's stopped straight away. They're still pushing forward in search of the equaliser. Decent looking cross played in. Well, it did look so that will do it. A disappointing result whichever way you slice it. Sue, your thoughts on that performance?
Well, sometimes you finish the game and think, how on earth have we not got something from this? And they'll certainly be thinking that. They played well on the whole, but haven't got anything to show for it in the end.
Right there is where it ends. Mm, I hold no
Ah be abi. Atardım be. Ne zaman lan baba? Ne zaman lan? Neyse arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz... Ya konuşamıyorum ya. Neyse arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Güzel maçtı, eğlendim açık söyleyeyim. O güzel goldü. Arkadaşlar videoyu beğenip like yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Bana motive oluyor, şey oluyor. Neyse arkadaşlar e, buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.